Herkese selam, Serdar Başkan ben. Bugün sevgili eşim Yeşim'le birlikte Kanada atıştırmalıklarıyla Türk atıştırmalıklarını karşılaştıracağız. Arkadaşlar Tim'le Başak bizim çok yakın aile dostlarımız, geçenlerde Kanada'ya gitmişlerdi.
Ay.
Tim Kanadalı, Tim memleketine gitmişti. Dedik ki bizim için oradan bize buradaki atıştırmalıkların benzerlerinden alır mısınız? Sağ olsunlar aldılar geldiler.
Evet.
Tim, Başak, Başak burada, Tim burada, fotoğraflarını da koyalım, tanıştırmış olalım.
Taşıdılar.
Önce o zaman bir cipsleri karşılaştıralım.
Evet ama karşılaştıracağız ama nasıl?
Nasıl? Önce tadlarına bakacağız.
Tamam.
İşte içindeki besin değerlerine, kalorilerine, şeker oranıdır, yağ oranıdır, bunlar aynı mı değil mi onlara bakacağız.
Aa.
Bir de tadlarına bakacağız. Zaten çoğu bunların ithal ürünler, cipsler hariç ithal ürünler e, Kanada'ya da muhtemelen aynı yerden gidiyor.
Yani.
Türkiye'ye de aynı yerden geliyor ama Türkiye için farklı mı üretiyorlar, aynı şeyi mi gönderiyorlar, ona bakacağız. Evet, test edeceğimiz ilk abur cubur atıştırmalık Lay's Classic olacak.
Tamam.
Hemen Kanada versiyonumu ben buradan sana gösteriyorum.
Burada Turkish.
Buyurun, Kanada versiyon, Türk versiyon.
Evet.
İzmit'ten, bu nereden? Frito-Lay Kanada, Cambridge, Kentville bir yerden.
<laughs>
Hemen ben tadına bakmak istiyorum öncelikle.
Ben de.
Bir açalım şunu.
Ki biliyorsun ki en sevdiğim cips zaafım olduğunu biliyorsun gerçekten.
Ha? Evet, çok seversin gerçekten. Evet, şuraya ben birkaç tane çıkarayım. Ha. Ya bizimkiler daha sarı.
Patatesler ama. <laughs> Aa, bizim patateslerimiz kesin daha güzel.
Bakacağız şimdi. Ben bir yiyorum o zaman, şunun tadına bakayım mı?
Ben de dayanamayacağım.
Aynısından yeseydik ya.
Aa, pardon.
Tamam, kendimizinkilere bakıyorum önce.
Cips görünce şey olmuş.
Severiz, kıtır kıtır.
Çok güzel, severim valla.
Evet, bildiğimiz Lay's.
Bildiğimiz Lay's ya.
Bir de bakalım Kanada patatesiyle nasıl oluyormuş.
Güzel yani. Evet.
Aynı neredeyse.
Ya, aynı. Bu da güzel.
Bir dakika. Bundan.
Bir dakika şuna bakacağım bir de. Aynı aynı. Tuz oranları falan aynı yani. Aynı tuz, aynı tuzu.
Vallahi birebir aynısını yapmışlar. Hem orada hem burada.
Evet. Çünkü bunun hakikaten bir de mesela bu gerçekten Türkiye'de üretiliyor.
Evet, Türk patatesi, Kanada patatesi.
Evet. Yani şey değil.
Şimdi bir dakika. Bu arada şöyle göstermek istiyorum. Şeyleri farklı. İçerikleri biraz farklı. Mesela bunda yüzde otuz yedi yağ var.
Evet.
İşte çeşitli yağların toplamı yüzde otuz yedi. Bizimkinin yüzde on sekiz. İşte sodyumu, karbonhidratı vesaire çok birbirine yakın. Ama yağ kısmı bunun daha fazla olmasına rağmen tat gerçekten aynı. Aynı lezzet. Aynı şey.
Evet ama öyle daha fazla yağlı gibi de durmuyor. Zaten yağlı yani. Hani <laughs> patates kızartması olduğu için yağlı zaten.
Ama patates kızartması normal de. Adamlar bu işi biliyor. Ama bak şimdi yediğimde biraz yağlı geldi nedense.
Süper.
Ya çok minik bir fark var.
Bence de minik bir fark var. Sadece bunu şey diyebilirim. Sanki bu daha böyle bir yani ince böyle, anladın mı?
Hı.
Bu daha böyle patates patates tadı geliyor tadına.
Patatesin yapısıyla alakalı olabilir.
Ben bu daha böyle bir ince patates. Ama yani hani nüans yani.
Ama neredeyse aynı. Hiçbir farkı yok.
Aynen aynen.
Şimdi o zaman bir sonrakine geçelim.
Geçelim. Öğreneyim. Şöyle mi?
Böyle.
Öyle tutabilirsin istersen ama buraya koy, yakın kamera burayı görüyor. Bendeki Kanada versiyon, sendeki yerli versiyon, Turkish versiyon.
Bendeki Turkish versiyon. Evet.
Ne diyor?
Bence bak bir gramına bakalım.
Bakalım.
Çünkü bu çok şey oldu ya, işte fiyatı, gramları falan filan, çikolatalarla ilgili öyle tartışmalar da oldu.
Bakalım kaç?
Benimki elli gram.
Seninki elli gram, bizimki kaç gram?
Şurada yazıyor.
elli iki gram.
elli iki gram.
iki gram yolda şey olmuş. Kanada'ya giderken iki gram almış, iki gram vermiş.
<laughs> Yolda uçakta erimiş.
Besin değerleri bunların neredeyse hemen hemen aynı.
Aynı bakmıştık, evet, hemen hemen aynıydı.
Bak. Bir söyle mesela yağlar ne diyor? Bakalım.
on bir gram yağ.
Dur bir dakika.
Bir adet barda on bir gram yağ diyor.
Bak bu iki yüz elli kalori. Evet.
Bizimki iki yüz kırk bir kalori.
Arada dokuz gramlık bir dokuz kalorilik bir fark var.
Fark var, evet.
Yağlar yüzde on sekiz on iki gram. on bir gram yüzde on altı.
on bir gram.
Ne kadar sağlıklı olabilir?
Ne yapacağız şimdi? Koparacak mıyız bunu?
Hı?
Koparıp mı yiyeceğiz? Nasıl yapacağız?
Ben şimdi önce Türk'ünü mü yiyelim?
He.
Dur şekline de bakalım ya. Bir koy bakayım şöyle.
Bak.
Vaa bak! <laughs> Şöyle bizimkinde çizgiler böyle böyle S yazıyor. Serdar'ın S'si var. Yeşim'in Ş'sinin noktasız hali var. Burada uzunlamasına. Tamam. O zaman önce bir dakika bak.
Dünyanın en büyük farkı. Gerçekten.
Ama şey olarak da farklı. Boy olarak da bir fark var ama bizimki biraz daha kalın gibi.
Ama boy olarak da farklı, evet. Evet. Hemen deneyelim. Bu ecnebi olan, dur burada.
Tamam, bu Kanada olan. Küçük bir parça verirsen yalnız bana.
Elimle de kopardım ama.
Kopar, bir şey olmaz, ne olacak ya, biz yabancı değiliz.
Ha? Snickers'çı değilim o yüzden yani.
Ben severim.
Bayılmam.
Tüylü bamya. Açken sen sen değilsin arkadaşlar.
Bayılmam.
Ben severim. Ne oldu, su mu istedin?
Evet.
Su yok.
Hı?
Öyle.
Susuz mu oluyor?
Hı hı. Şimdi
Evet. Şunu kopartayım.
koparsan, ben şu ağzımdakini yutabilirsem konuşacağım.
Buyurun.
Snickers'ın Kanada versiyonu da Kanada'ya ithal ediliyor. Türk versiyonu da Türkiye'ye ithal ediliyor.
Yani büyük ihtimalle aynıdır.
İkisi de ithal. Bakacağız. Aynı değil.
Değil.
Kesinlikle aynı değil.
Değil hakikaten. Bu daha güzel.
Hı?
Daha güzel. Değil ya. Aa, gerçekten aynı değil.
Bizdeki daha ağır değil mi?
Bizimki daha ağır ağır böyle, evet.
Bu daha çok metroya benziyor.
Yani hani böyle muhteşem bir fark mı değil ama farklı.
Daha az fıstık var bunun içinde.
Fıstıktan, Kanadalılar fıstıktan çalmış.
Hı hı. Cidden.
Yok daha ne?
Fıstıktan çalmış mı artık bizimkinin içine yoksa fazladan fıstık mı dayamışlar? O tartışılır. Ama cidden farklı yani.
Yok, farklı. Aroması farklı. Ne biliyor musun? Bunda böyle daha böyle vanilya vanilya böyle bir şeyler geliyor böyle.
Daha böyle çok çokomik gibi.
Aromalı bir şeyler olur ya böyle. Ha.
Çokomik gibi.
Çok komik gibi, evet.
Daha hafif bir tadı var. Şöyle söyleyeyim. Mesela bunu Türkiye'de yesen gidip ertesi ay Kanada'da yesen farkı anlayabilir misin bilmiyorum. Gerçi ben anlarım.
Ben de anlarım.
Snickers'cı olduğum için. Ama böyle üst üste yiyince anlaşılıyor.
Ben de gıcık olduğum için anlarım.
Yine boğazınızı yakıyor arkadaşlar.
Evet.
Boğaz yakan böyle ayı bağırtan bir şeyi var, havası var ikisinde.
Snickers yani lüzumsuz bence.
Ama kesinlikle farklı.
Farklı. Bak öğreniyor bak.
Hayır, onu fotoğraf çektirirken yapıyorsun ya.
Oh.
Gerek yok.
Tamam pardon.
M and M's Chocolate. Bizdeki bir
Aynısı. Emin. Yok, ben chocolate olanı aldım özellikle.
Çak yok yok aynı.
Evet.
Bu yüz yirmi gram, bu yüz gram. Bizde iki boyu var Türkiye'de bunun.
Evet.
Bir büyüğü var, bir küçüğü var galiba. Bu büyük paket, bu da oradaki büyük paket. Ama arada yirmi gramlık bir fark var diye düşünüyorum.
Var.
Ben buna çok ciddi bir tat farkı olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Ben de düşünüyorum.
Şimdi besin değerlerine baktık biz az önce videoya girmeden önce. Neredeyse birbirleriyle yakınlar.
Aynı.
Sonuçta boya kaplı çikolata bunlar. Değil mi yani?
Ee, Devin çok sever ama.
Devinim sever.
En sevdiği şey.
Yediriyoruz. Evet evet. Bir miktar buraya döküyorum.
Ne yapalım?
Evet, bunların renkleri de farklı. Baksana. Bak daha değişik renkler.
Açamadım. Bak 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 bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika ya. Kanada versiyonunda sarı yok mu?
Yok.
Acaba böyle oradaki insanlar bu renkleri daha çok... Burada kalsın. Acaba oradaki insanlar bu renkleri daha çok seviyor da buradaki insanlar... Aha bak sarı var ama şey var.
Ne alakası var canım yani?
Yo, her renk var neredeyse.
Var.
Evet, bu taraf Kanada, bu taraf Türkiye.
Bir şey söyleyeceğim ha.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi ama?
Bak M and M's M'ler mesela çok. Bizimkiler yani üzgünüm ama biraz soluk.
Evet evet. Burada gayet böyle adamlar temiz temiz yazmış.
<laughs> Yani biraz.
Hepsinin üstünde var neredeyse.
Hayır yani pigmentlerine baksana bize yani bizimkiler soluk yani bak dur aynısını bulayım.
Evet. Kaplamalar falan da farklı. Evet, adamın turuncusuna bak, bizim turuncuya bak.
<laughs> Bizim bak bu şu bizim turuncu, şu şey Kanada'nın turuncusu.
Aynı şekil yeşiller de öyle.
Aynen. Bir rengi solmuş yani şimdi.
Evet evet, ne oldu rengin soldu olmuş ya.
<laughs> Aynen.
Kırmızıya bak, kırmızıya.
Kırmızı nerede bakayım?
Ya tamam, bunda da soluk renkler var ama.
Dünyanın en önemli bir farkı daha.
Ama önemli ya, öyle deme. Adam o Kanada'daki müşterisine demek ki daha fazla aşağılık kompleksine <laughs> girmiş değil mi böyle?
Parıl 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 parıl.
Bize niye böyle gönderiyoruz? Hey, kim yapıyor bunu?
Olur ya böyle.
Mars mı yapıyor bunu? Evet, Mars.
Hiç Türk gibi durmuyor değil mi?
Bizim renkler niye böyle değil? Önce bir de tadına bakalım bakalım.
Bakalım ne alakası var? Ne var yani? İşte ondaki, belki ondaki daha boya.
Bence alakası vardır. Mutlaka alakası var.
Hayır daha boyaya belki daha.
Daha düzgün boya kullanıyor belki.
Bence daha boya. Ben Türk olandan yiyorum şu anda. Çok güzel. M and M's çok güzel.
Çocuk karıştı. Buradan hemen.
Ya karışamaz.
Gerçi anlaşılıyor. Parlak renkler Kanada.
Anlaşılır parlak aynı. Şimdi bundan yiyeceğim. Aynı.
Ama bariz fark var ya renkte.
Parlaklıkları farklı. Okey, kabul ediyorum. Ama tadı aynı.
Tadı aynı değil.
Ne? Aynı değil mi?
Ben Devin'inkini otluyorum sürekli.
Babam yemesin ama diyor. Bunu anlatamıyorum.
Neyi? Ya bırak, çocuğu öyle bir işlemiş ki. Baba bitirme ne olursun diyor çocuk bana.
Baba M and M's'im var, bitirme lütfen.
Bırak ya.
Bizimki birazcık bayat. Tamam, kabul ediyorum. Hafif bir bayatlık var.
Arkadaşlar kesinlikle aynı değil.
Belki bu daha yakından ithal ediliyor. Bize daha uzaktan geliyor. Nereden belli?
Mars'tan mı geliyor Yeşim? Adı Mars da yani.
Tamam bu evet bu daha taze.
Çok farklı arkadaşlar.
Bir tık taze yani.
Tazelikle alakası yok. İçindekiler farklı büyük ihtimalle. İçindekiler aynı olsa bile malzeme kalitesinde bariz bir fark var.
Kalitesi farklı olabilir. Evet.
Bu daha böyle yağlı yağlı geliyor. Bizde satılan versiyon.
Bizimki değil mi? Evet. Bizimki de işte değil mi? Bir bayatlık var. Yani ben şu söyleyeyim, bizimki bir paket yesem bayar.
Bence bu daha tatlı.
Yani bu da bayar.
Bu da bayağı. Bu da şekerli. Bu da gayet tatlı ama bilmiyorum ya ben şu an şey oldum kurulduğum için.
Bence renkten sen bir kuruldun.
Ama kurulursun ya.
Renkleri farklı. Evet yani evet. Yani M, M yazıları bile farklı yani. Bizimkiler silik yani. <laughs> Eziklik yapmak istemiyorum da yani.
Evet, bunda da fark var. Bak Snickers'da şöyle bir şey vardı.
Var.
Snickers okey. Şey diyebiliyordum yani. Tamam farklı ama ben bizdeki daha lezzetli diyebiliyordum.
Evet, lezzetliydi.
Bunu da diyemiyorum arkadaşlar. Bu, bu daha lezzetli. Hem daha parlak hem daha güzel meyve var üstünde.
Aynen.
Twix Kanada. Bak üzerine güzel görünecek şekilde iki yüz elli kalori yazmışlar. Bizimkine de yazmışlar ama bizimki aynı renk.
Şurada.
Bu ne diyor?
yüz yirmi üç kalori diyor bizim.
yüz yirmi üç kalori ama yirmi beş gramı diyor. Burada her ikisinin toplamından bahsediyor. yüz yirmi aşağı, aşağı yukarı aynı zaten.
Ha.
Görüyorsun daha can canlı.
Evet, daha can canlı.
Bu da Mars. Hı?
Yani evet, aynı yani bizimkiler bir soğuk bunlar yani ikisi de.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilemiyorum Altan. Besin değerlerine bakmıştık neredeyse.
Serdar çok kuruldu.
Aynı.
<laughs> Neden bizimkiler soluk?
Şimdi şunu bir açalım bakalım. Buyurun, bu Kanada Twix'i.
Hayatta da Twix almam yani. Hiç, hiç öyle bir adetim yoktur ya.
Ben alırım ya bazen. Eskiden reklamı çıkarken çok alırdım. Koy bakalım. Kanada Twix'i, Türk Twix'i.
Ay dur.
Boyut falan aşağı yukarı hemen hemen her şey aynı.
Aynı aynı.
Hatta bizimki daha detaylı.
Daha evet aynen.
O zaman bir yiyelim bakalım.
Hadi bakalım. Hı.
Yani.
Evet, taze.
Bu da taze.
Bir de şuna bakayım.
Sen yabancı değilsin diye ben öbür tarafını ısıracağım zaten.
Ben de öyle yapacağım.
Hı. Var mı fark? Ben de yerine geçemedim daha. Nasıl yok ya?
Var mı sence? Benim ağzımın tadı yok herhalde.
Bu daha yumuşak, daha kıyır kıyır akıyor. Daha hafif.
Yani ölümcül bir fark değil bence. Bak M and M's'ler farklıydı, kabul ediyorum.
Ya bırak, senin ağzın tadı yok.
<laughs>
<laughs>
İşte herhalde bir de seviyorsun sevmiyorsun meselesiyle de alakalı. Yani benim için zaten anlamlı bir şey değil yani Twix. Çok an.
Ya anlamından bahsediyoruz burada. Lezzetli mi değil mi arkadaşlar?
Ya benim, benim en önemlisi anlamlı mı? Yani bir şey yiyorsun ama bir anlamı var mı yani?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu daha çok beğendim. Kanada versiyonunu daha çok beğendim yani. Bak ağzımda hala geviş diyorum mesela.
Evet, bir kıtırlık var. Kabul ediyorum. Başkan sana katıldım. Bir kıtır kıtır.
Yok abi. Bu bak çok kolay yeniyor.
Hmm.
Demek ki ben hep Türk versiyonunu yiyordum ya, ondan sevmedim herhalde.
Bunda da ciddi fark var bence.
Daha pahalı falan değil mi bu Twix?
Hı?
Kaç paraydı Twix acaba?
Vallahi bilmiyorum, sen aldın baksaydın keşke.
Ay bakmadım vallahi.
Vallahi ben Kanada Twix'ini daha çok beğendim. Daha lezzetli geldi bana yani. Daha lezzetli, daha hafif malzemesi var. Bisküvisi daha kıyır kıyır.
Evet, bir, bir, bir kalite farkı var, tamam, kabul ediyorum.
Karameli daha böyle daha az sakız gibi, daha güzel yeniyor.
Bir kalite farkı var, evet, kabul ediyorum ben.
Neyse bir sonrakine geçelim bakalım.
Geçelim. Artık bir tuzlu bir şey yiyelim ya.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bir Doritos'umuz var. Başak bize yeşilinden almamış, klasiğinden almamış. Burada nacho peynirliler vardı. Nacho peynirli orada kırmızı, burada turuncu.
Turuncu.
Şöyle bir hemen besin değerlerini bir karşılaştırmak istiyorum. Yüzde olaraktan. Bizimki nerede?
Hadi.
Burada.
Yani Lay's farklıydı çünkü.
Şimdi evet. Burada yağ yüzde dokuz,
altı nokta altı.
altı nokta altı gram, o yüzde dokuz demiş.
Hı.
Burada yüzde on altı.
Bak bizimkilerde hep yağ biraz az ha.
Kar Evet, karbonhidrat ve şekerler yüzde dokuz. Burada ne demiş? Karbonhidrat ve şekerler burada yüzde on yedi.
Bak gene az.
Aynen öyle. Biraz fazlaca. Her neyse biz tadına bakalım. Birazını şuraya koyalım bakalım. Evet, bu yani görünüş neredeyse aynı. Bu Kanada mısırlarından yapılmış.
Ha, o da yine burada, bu da burada üretiliyor değil mi?
Aha.
Ben Türk'ten yedim.
Tamam.
Bir tane daha yiyeyim. Yine tabii ki çok güzel. Yani
Buna bakıyorum.
maalesef ki cipsler çok güzel şeyler.
Ben bunu beğendim bu arada.
Maalesef yani. Hmm. Bu güzel.
Değil mi? Evet.
Evet. Üzgünüm. Gerçekten güzel. Bakın bu konuda çikolata konusunda şey diyemeyeceğim ama cips konusunda kendime güveniyorum. Bu daha güzel yani. Ay güzel güzel yani, böyle peynirli, böyle bir aromalı aromalı yani.
Evet, değil mi?
Beğendim.
Şeyi falan da güzel.
Kıtırlı.
Çıtırlığı vesairesi onlar da güzel yani.
Evet. Güzel gerçekten.
Şeyleri de besin öğeleri falan da bayağı farklı. Hani bunun yağı daha fazla, bilmem neyi daha fazla.
Belki ondandır yani. Daha yağlı olduğu için daha güzel olabilir yani.
Ya onunla alakalı olabilir. Daha yağlı olduğu için daha güzel geliyor olabilir, evet, gerçekten doğru söylüyorsun.
Ama tamam, daha yağlı da yani zaten cips yiyorsun yani. Daha yağlısını yerim yani zaten. Ya, yani yağlı ya.
Yani cips yani bu değil mi sonuçta?
Cips zaten hani zararlı bir şey yani hani.
Zararlı demeyelim de faydalı değil yani.
Yani çok da sağlık, sağlıklı değil yani.
Sağlıklı değil. O zaman şimdi bir sonrakine geçelim.
Geçelim.
Turkish Bounty, Türk Bounty'si, Kanada Bounty'si. Bunların gramajlar falan her şey neredeyse aynı. Besin öğeleri de çok birbirine benziyor.
Bu Bounty'yi ben hani bilmiyorum desem yeri var yani.
Kokonat işte.
Yani hani, yani biliyorum elbette de yani hani Hiç yani alma alma alışkanlığım hiç yok yani.
Kokonatın. Benim de yok. Normalde almam ama o market, Kanada marketlerinde de satılıyor.
Coco Star yani değil mi? Coco Star.
Coco Star gibi.
Değil mi yani?
Evet, görüntü falan neredeyse aynı.
Hmm.
Bakalım boyutlar da hemen hemen aynı. Çok bir farkı yokmuş gibi görünüyor.
Aynı aynı. <coughs>
Bu daha mı koyu renkli?
Bir tık. Bir tık ama yani.
Hmm. Bir tık diyorsun yani. Şimdi önce hangisine bakalım?
Turkish bakalım.
Yani evet. Sevmez misin?
Ha, severim de yani. Ben işte biliyorsun ben öyle çikolata yani öyle bir ben çikolata insanı değilim yani.
Ben çikolata insanıyım. Hatta çikolatayım ben.
<laughs> Sen gofret, bence sen gofret insanısın. Bir paket.
Yerim.
Bir kere de. Choco Prince büyük bir paket.
Tamam hadi şimdi beni çekiştirme. Bak Kanada'ya da bak.
Aa ne güzel.
Al.
Aslında buradan onlar mesela öyle bir şey yapsak. Başkanın abur cubur zevkleri.
İzlenmez. Bir gerek yok. Boş ver.
<laughs> Tamam şimdi Kanada yiyoruz tamam.
Ben şunu izliyorum. Yiyorum. Kanada.
Evet.
Kanada Bounty'si. Bu aynı gibi geldi bana.
Aynı ya.
Bu neredeyse aynı.
Aynı yani hiç şeye gerek yok yani. Bayağı aynı. Hindistan cevizi ve çikolata yani. Hani bayağı aynı.
Bayağı birebir aynısı.
Ama bence Coco Star daha güzel. Yerli mi Coco Star bilmiyorum da.
Yani.
Bence daha güzel Coco Star. Böyle daha yani şey.
Evet, bunda hiç fark yok.
Hiçbir fark yok.
Neredeyse aynı yani.
Aynen.
Belki de aynıdır. Tamamen.
Belki de aynı geliyordur aynen. Olabilir. Ama cipsler fark ediyor ya.
Hı?
Snickers'ı da fark etti. Cipsler de yani bariz farklı yani.
Evet evet.
Mars.
Al sana Mars. iki sıfır yani. <laughs> Kanada Mars'ı, Türk Mars'ı.
<laughs>
Zaten Mars bu her yerde, bütün ülkelerde satılan o çikolatalar var ya, onların ana üreticisi. yüz yıllık falan bir firma zaten.
Öyle mi?
Tabii. Çok eski.
Ha bu şey falan da o. Twix Mix de Snickers falan hep Mars'ın değil mi?
Evet evet, çoğu onların. Bu Kanada Mars'ı. Peanut free'miş bu. Peanut free'miş. Tamam, bunu bitiririz.
Peanut free.
Yani yer fıstığı yok içinde. Aç hadi aç. Aç vedalaş.
Tamam bir dakika pardon.
Besin değerleri neredeyse aynı. Bu elli iki gram.
Evet bakmıştık onlara aynıydı.
Bu kaç gramdı? elli bir gram.
elli bir gram.
Niye o bir gramlık şey var?
Ay, üretim bandı falan filan acaba öyle bir şey mi?
bir milyon tane yaptığını düşün. bir milyon gram fark eder yani. bir milyon gram da bayağı yapar. Şimdi bu yabancısı, bu yerlisi. Bu metro zaten. Daha doğrusu metro bu aslında.
Ha.
Hı.
Ha. Bu yerli olan mı?
Hı hı.
Metroyu severim ama bak şimdi.
Yerli olan Türkiye'de satılan. Bayıldım çikolata değil zaten benim.
O kadar uyumlu bir çiftiz ki mesela ben de hiç beğenmem. Metroyu severim yani. Hani.
Ama sevmem metroyu. Çok yapışır abi.
Hmm, Ben de metro ya çocukken hep onu alırdım yani. Okul dönüşü böyle.
Tamam, bir de
Yani metro alırdım.
ben bir de Kanada versiyonuna bakacağım.
Bak bakalım.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunda ufak bir fark var.
Var.
Var. Yok. Aynı değil.
Ama hangisi güzel bilemedim.
Hmm. Kanada versiyonu daha güzel.
Değil mi?
Evet.
Daha böyle bir akıyor.
Bak tok tok. Evet. Daha güzel. Güzel olunca da söyleyeceğim. Ne yapacağım?
E söyleyeceğim, ne yapacağım? Mevzu bunun için yaptık zaten.
Aynen. Aynen. Daha güzel yani.
Yoksa ben bilirdim Kanada'nın birbirinden lezzetli abur cuburlarını buraya dizmeyi.
Aa.
Ama ben bir görev insanı olarak gittim gittim buradaki aynı çikolataları sipariş ettim Başak'la Tim'den.
Başak da getirirdi valla. Evet. Çok güzel.
Ama iyi ki de etmişiz. Gerçekten farklı ya.
Evet ya, bence de farklı yani bir bugün ne öğrendin?
Kanada'daki abur cuburlar buradakine göre daha lezzetli.
<laughs> Abur cuburlar daha güzelmiş.
Evet arkadaşlar, KitKat da test etmek istedik ama buradaki KitKat'la oradaki KitKat biraz farklı geldi. Bu daha ince ve uzun yassı. Bizimki daha kalın.
Yani ben bence aslında Türkiye'de bundan ben gördüğümü hatırlıyorum yani ama hani metroda falan mı gördüm, metro markette acaba?
Ben de atarım ama bulamadık. Aradık, çok aradık, bulamadık.
Yani ben aradım Adatepe'de, hiç bundan bulamadım ya.
Ada tabii. <laughs>
Ha, aradım bütün Adatepe'yi aradım, gördün yani.
Tamam, aynısından bulunmuyor. Bunda da değerler aşağı yukarı aynı.
Bak evet ama hakikaten böyle olması lazım yani.
Evet, bu ikili paketmiş bu arada.
Hı.
Yarısı da içinde kalmış.
Bak bu bizimki böyle.
Tamam. Bizimki böyle nal gibi. Bu daha böyle ince kibar.
Yok yok ama bizde de bundan vardı. Bence biz bulamadık yani.
Tamam, ben bir tane yemek istiyorum şimdi. Direkt Kanada versiyonu.
<coughs> Ben şu küçüğü yemek istiyorum.
Hmm.
Bu senlik, sen seversin bunu.
Hmm. Hmm, KitKat ama. Hmm,
Biraz ama fazla vanilya böyle bir aroma var bunda fazla.
İnsanın ağzına yuvarlanıyor.
Ama kıtır kıtır evet.
Böyle bir acı gibi değil mi?
Ya bir, evet yani böyle bir şey yok, böyle şey aroması yani böyle tatlandırıcı şey aram, aroması olur ya böyle.
Hmm. Hmm.
Öyle bir evet fazla tatlı.
Çok tatlı.
Bizimki öyle değil. Bizimki daha böyle gofret gofret.
Baksana be. Türkiye'de üretilmiş bu. O yüzden de.
Ha işte bak farklı.
Hı hı.
Ama yok sen onu daha çok beğenirsin zaten ama o tam daha böyle.
Ama bu da güzel. Ve daha kolay yeniyor. Daha verimli yeniyor arkadaşlar.
Aynen. Ya Serdar ondan beş paket yer yani.
Evet. Ben bunun paketini yutarım.
Aynen. Neyse e, bundan sonra yurt dışındaki bütün arkadaşlarımızı bu şekilde darlayacağız.
Hı. Siz de yaşadığınız ülkedeki şeyleri gönderebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Ya da getirebilirsiniz.
<laughs> Bizim var yani biraz yurt dışında yaşayan tanıdığımız insanlar maalesef yakın zaman.
Maalesef var. Evet. Ve yurt dışında daha giderek çoğalıyorlar.
Gide yani ta Yeni Zelanda'da bile var yani hani dünyanın öbür ucunda.
Evet evet. Aa, bir, bir de orada karşılaştıralım bak.
Evet.
Onlar kesin farklıdır.
Tabii.
Evet arkadaşlar, bugün Kanada abur cuburlarıyla Türk abur cuburlarını karşılaştırdık. Daha doğrusu aynı abur cuburların Farklı Kanada ve Türk versiyonlarını karşılaştırdık.
Evet.
Sanki Kanada versiyonları biraz daha lezzetli geldi bana.
Yani sayıyı tutunca evet.
Sanki.
Ya bazıları evet, mesela Kit Kat daha bizimki güzel, işte bazı Lay's bizimki daha böyle bir tık daha güzel falan ama çoğunluk Kanada daha güzel.
Evet evet maalesef öyle oldu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenin, yorum yapın, kanala abone olun. Sizleri çok seviyorum. Sen seviyor musun? Tabii ki seviyorsun.
Ben tabii ki.
<laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.
Öf. Hiç bu kadar çikolata yememiştim hayatımda. Utku en güzel beni çıkart Utku.